Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın önce bir sayfamızı açayım. Açık mı? Ha, açık herhalde. Çalışıyor, güzel. Bakın burada butonlarım var. Hemen al dedim. Ee, şunu incele yapmıştım da sonra video çekmedim fark ettim. Şöyle incele yapalım. Çünkü o bizim detay sayfamıza gidiyor ya. İncele dedim. Şimdi bugün yapacağımız konu önemli bir konu. Bence önemli. Zaten e-ticaret projesinin birçok iş için de önemli. Django yine burada harikalar yaratıyor. Şöyle incele dediğimizde ürüne gidiyordu falan. Şimdi ürünlerin varyasyonlarını eklemek istiyorum. Değil mi? Bu iPhone on dördün mesela atıyorum kırmızısı var, sarısı var, yeşili var, pembesi var, mavisi var. Neyse bilmiyorum da. Bir de mesela atıyorum sarısının yüz yirmi sekiz gigabayt, iki yüz elli altı gigabayt falan var. Yani varyasyonun varyasyonu da var. Biz bunları nasıl yaparız? Bunu ee, göreceğiz. Şimdi bunun için PyCharm'ı açtım. Buradan da Models nokta py'a geldim. Şarjım yüzde kaç? on altı. Yeter. Class varyasyonlar dedim. Class varyasyonlar. Şimdi varyasyonun neyi olsun? Aktif mi? Varyasyon. Hadi olsun. Stok, fiyat, varyasyon, ürün. Tamam. Şu şekilde yapıyorum. Ben tabii tak diye tamamlattırdım. Ee, ha, resim de lazım. Resim. Resimde de image file ekledim. Bu ürünün varyasyonu. Varyasyonlar. Şimdi ben bunu admin'e de ekleyeyim. Değil mi? Gelmesi için. Şimdi bir göstermek istiyorum. Böyle yapabilirsiniz mesela. Çok oldukça da basit. Ee, varyasyonları çağırdım. Şimdi anlatacağım biraz daha. Detaylandıracağım. Şimdi orada varyasyonları ekledim. Şimdi burada çağırabiliyorum. Şöyle varyasyonları ekledim. Bakın şimdi ne yaptım ben Models'ta? O ürünün varyasyonu olduğu için foreign key ile aldım. Yani o ürüne bağlı bir varyasyon. O yüzden foreign key ile aldım. Anlatabildim mi? O ürüne bağlı olduğu için şu ürünün varyasyonu. Hocam burada da fiyat var, orada da fiyat var. O frontend'de çözülecek bir problem. Ee, aslında Django Jinja'da diyelim. Yani eğer varyasyonu varsa varyasyonunkini göster. Yoksa asıl ürünün fiyatını göster. Base price falan da derler buna. O şekilde olacak. Ama bu orada ürüne bağlı oluyor. Onun varyasyonuna bağlı yapıyoruz. Bu tarz konseptlerde hep bunu kullanmanız lazım. Ne kadar çalışıyor bakalım. Admin dedim. Bakın varyasyonlar çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Çünkü C D shop deyip ne yapmamız gerekiyor? Python manage py make migrations dememiz gerekiyor. Migrations. Ve kafamı şuraya alayım.
Ve Python manage nokta py migrate diyerek de bunu migrate etmem gerekiyor. Ettik mi? Ettik. Güzel. Bakınız. Şimdi çalışacak. Evet. Bakın varyasyon ekliyorum mesela. Ürün ne olsun? İşte iPhone on dört varyasyon işte kırmızı. Fiyat altmış yedi bin T L. Stok elli. Resim girmiyorum, aktif gibi. Bakın o ürünün varyasyonu geldi. Şimdi bunu biraz daha havalı gösterebilir miyiz? Evet. Yani böyle dediğime göre gösteriyoruzdur. Şimdi o yüzden admin py'a geldim. Ve şöyle diyorum. Bakın bu ürünler admini de siliyorum şimdilik. Tamam mı? Şu varyasyonları da siliyorum. Önce class inline varyasyonlar dedim. Tabular inline. Güzel. Doğru. Ee, böyle bir şey yaptım. Daha sonra ürünler admini tekrar yapıyorum. Ve bak inline varyasyonlar. Yani ürünler eklerken içerisinde ee, varyasyonları da ekleyebileceğim artık. Böyle bir şey yaptım. Bakın şimdi. Admin nokta site nokta register ürünler ürünler admin. Burada varyasyonları eklemeye gerek yok. Bakın şimdi nasıl olacak. Ah, kırdık yine. Niye? Ne çalışmıyor? Ha, iki kere varmış. Birini sildim. Varmış zaten. Bakalım başka ne problemimiz varmış. Yine hata veriyor. Diyor ki zaten var diyor. Ha, ekledik işte. Şunu kapatıp bir daha açayım. Kontrol C ile terminali kapattım. Bir daha açtım. Ha, geldi, tamam. Bakın ürünlere geldim. Ekle dedim ya. Bak gördün mü? Şimdi ben burada bir ürün eklerken aynı zamanda artık bunun varyasyonunu da ekleyebiliyorum. Bu şekilde. Mesela iPhone on beş eklemeyelim. Mesela şey ekleyelim. Kingston, Kingston diye mi? Nasıl yazıyor? Kingston muydu? Kingston muydu? RAM. Bakalım Google'a. Kingston RAM. Evet. Kingston RAM. Trendyol dedim. Şu Trendyol'dan bakalım. Kingston RAM sekiz gigabayt fiyatları, modelleri. Mesela geldim. Şuna tıkladım. Evet, D D R dört RAM diyelim. Bunun mesela on altı gigabayt, otuz iki gigabaytı falan olsun. Kingston RAM on altı altmış dört gigabayt diyelim. Hani bir sürü seçeneği var. D D R dört. Evet, burada admin eklesin bunu. Fiyat fiyat atıyorum. Standart ve sallamasyon, varyasyon gireceğim için hiç girmesem de olur. Marka yok. Şuradan girelim. Kingston.
Kaydet dedim. Kategori diğer dedim. İndirimli fiyat sallıyorum dört yüz. Kısa açıklama yazalım. Hiç açıklama falan girmemişler ha. Trendyol mağaza yapıyorsanız arkadaşlar açıklama girin. Açıklama çok önemli. Kullanıcılar bunu okur ama sallamaz. Genelde de bizimkiler sallamıyorlar. Nedense hep böyle standart şey koymuş oraya. Ulan biraz zaman harcayın. Ürün satacaksınız. İşte buram şöyle RAM'dir, böyle RAM'dir falan biraz bir şeyler açıklaman lazım. Uzun açıklama. Kingston RAM dedim. Evet, Slug Kingston Kingston RAM on altı altmış dört dedim. Resmi indireyim. Evet, resmi de atayım. Bak şimdi mesela buraya on altı gigabayt dedim. on altı gigabayt kaç paradır? Ulan ne terledim anasını satayım ya. Neyse şimdi ağzımızda bozuyoruz. Abi on altı gigabayt üç bin iki yüz çok para ya. Ha, bu sunucu RAM'iymiş. Hadi biz iki bin sekiz yüz diyelim. otuz tane olsun. Bak bunun da resmi olsun. Aynı resimleri koyuyorum ama başka varyasyon ekle. otuz iki gigabayt iki bin sekiz yüz değil artık dört bin sekiz yüz. Bundan da elli tane olsun stokta. Bunu da resmini aynı koyayım. Kaydet dedim. Hatayı düzeltin diyor ama hata yok. Bu zaten mevcut diyor. Bu slug alanına böyle bir şey mümkün değil, olamaz. on altı daha ekleyelim. Ha, ha, iki kere mi eklemişiz? Evet. Bir tanesini silelim. Şuradan. Bak gördün mü? Gördünüz mü yani? Burada ürünün varyasyonları da artık karşıma çıktı. Şimdi zurnanın zırt ettiği yere gelelim. Mesela ben D D R on, işte on altı gigabayt yaptım ama şey için, sunucu için ayrı, notebook için ayrı ve normal cihazlar için ayrı üç tane seçenek sunmak istiyorum. Yani varyasyonun varyasyonu. Şimdi orada ne yapacağız? Bak bunlar, bu dersler önemli arkadaşlar. Herkes anlatmaz yani. Şimdi Anlatır da bu seviyede anlatmaz. Belki o da anlatıyor. Şimdi başkasına günahını alıyorsun. <laughs> Çok terledim ya. Kanalı like'layın bak, acayip terledim. Şimdi nasıl yapacağız harbi? Böyle konuştuk ama. Şöyle yapalım. Varyasyon ürün parent dedim. Evet. Burada da moha models nokta foreign key self. Kendi kendisinin de yani self. Self servis var ya, kendin alıyor. Onun gibi. Evet. Kaydettim. Kaydetmek yetmez. Make migrations. Migrate dedim. Bakın bu sefer dinamik olarak artık bak gördünüz mü? on altı G B'ın yeni versiyonunu da ekleyebiliyorsunuz. Bakın geçmiş varyasyonu. Anlatabildim mi? Bak şimdi bu mesela varyasyonu olmayan zaten. Bak gördün mü? Şimdi üçüncüyü geldim. on altı G B server dedim. on altı G B normalde neydi? iki bin sekiz yüz liraydı. Oldum sana üç bin iki yüz. Bunun da yirmi tane olsun stokta. Kapış? Bak. Bak şimdi bak. Bakın yani özür dilerim. Bak gördün mü? on altı G B server. on altı G B notebook. Ya. Oğlum yapıyoruz bu sporu da bir like atmıyorsunuz. on beş. Bak. Bunları nasıl göstereceğiz ekranda? Onu da anlatacağım. on altı G B'ın server'ı, on altı G B'ın notebook'u. <coughs> Bence do yani güzel yaptım. on numara yaptım. Terliyorum da. Bir like alırım. Kanalı da takip etmiyorsanız aşk olsun artık. Bir kere ya şunun için takip et. Bak şimdi geldin, tamam mı? Kafede oturuyorsun. Yanında da kız arkadaşım var. Flörtüm var. Date'im var. Artık siz yeni nesil nasıl söylüyorsa. YouTube'unu açtı. Orada garip garip videolar göreceğine görecek. Vay Django ile yazılım. Kız diyecek ki vay Django mu öğreniyorsun? Sen diyeceksin evet Django öğreniyorum. Ne oldu? Şey oldu. Alternatif ne? Alakasız videolar. Komikli falan. Slime Challenge. Utanmayacak mısın Slime Challenge görünce? Kız arkadaşı telefon. En azından kanalı takip et ki önerilenlerde çıksın. Evet. Bugünlük bu kadar. Ee, bunu ya başka yapan varsa, ben de boş konuştuysam atın videosunu, ben izleyeyim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Dasvidanya. Paka. Kanalı takip et.